Evet. Yavaşlar köyünden tekrar merhaba.
Baba.
Kızlarımla birlikte, daha doğrusu iki kızımla birlikte, üçüncü kızım ateşlenmiş evde biraz yatıyor. İki kızımla birlikte koyunları tekrar kışlalarına geri getirmek üzere
Baba çekil önümden.
koruya gidiyoruz, ayrılacağız. Korudan geleceğiz tekrar. Aslan Hanım aynı zamanda kar keyfi yapıyor.
Karlık yer.
Gökçe de merhaba kızım. Onunla birlikte epey bir oynadılar. Nefes nefese şimdi koruya doğru hareket ediyoruz.
Hareket etmiyoruz, yürüyoruz.
Şimdi işin işleyişinde normalde hava şartları böyle olmadığı takdirde, yani yeşilin
Baba.
ortada olduğu zaman üzeri karla örtülmediği hallerde koruya bırakıyoruz, sabah karınlarını doyuruyorlar. Akşam olduğunda tekrar kışlalarına götürüyoruz. Orada da kısmi gene biz yonca takviyesi yaparak karınlarını doyurmalarına vesile oluyoruz. E şimdi sabah bırakıp akşam dört gibi alıyoruz. Dörtte gitmezse kapıyı kırıp çıkartıyorlar tabii kendilerini.
Baba, kurt gelir, kurt.
O yüzden saatlerine uymaya gayret ediyoruz. Islığımızı duyduğunda onlar da bize tepki veriyorlar. Aslan Hanım tabii ki çobancılığı biliyor. Onlara nasıl hitap etmesi gerektiğini daha önce çok kez getirdi götürdü. Şimdi de bunları çağırıyor. Evet. Çıkmış bunlar biraz. Demek ki gene kapıda
Bir hasar var.
bir hasar var. Kapıdaki hasarı tespit edelim.
Zayıf olanlar geliyor.
Evet, kendi oturdukları yer gördüğünüz gibi yeşil. Çünkü vücut ısıları
Gel gel gel. Gel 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 gel.
karı eritmiş.
Gel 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 gel.
Kapıyı nasıl yaptılar diye bakıyoruz.
Gel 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 gel.
Evet, kapıda hasar yok. Demek ki
Babacığım gel.
kenarda bir açık var. O açıkları tespit edip kapatmamız gerekecek.
Şimdi açar açmaz kendileri hemen kışlaya yollarını bildikleri için son sürat gidiyorlar. Biz de bu arada sayacağız.
Gel gel gel. Şu an çok iyi. Sayılmıyor. Anne. Ben var. Evet, evet. Gel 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 gel.
otuz dokuz koyun, otuz dokuz da kuzumuz var.
Git peşlerinden.
Daha doğrusu kırk koyunumuz, otuz dokuz da kuzumuz oldu. Koruda sadece bir tane şey, özür dilerim, kışlada bir tane koyun bırakmak zorunda kaldık. O iki gün evvel doğum yaptı ve problemli bir doğum oldu. İstirahat etmesi gerekiyor. Onu çıkarmadık. Onu içeride besliyoruz. Aslanın da dünya umurunda değil. O gene kar.
Hadi.
Savaş. Aa, eyvah.
Nasıl çoban?
Allah. Evet, bizi kara boğdu. Evet. Ağaçlardaki karları görüyorsunuz.
Ay çok fazla kaldım. Aslan yapma. Babam
Burası neredeyse bir dağ köyü, orman köyü. Deniz seviyesinden yaklaşık üç yüz otuz üç yüz kırk metre yukarıdayız. Bölgenin yüksek tepelerinden birisi burası. Onlar tabii yolunu bildiği için hızlıca kışlaya gittiler.
Baba çobanın önünde yürüyor.
Biz ise, pardon özür dilerim, geç bakalım çoban hanım.
Babam da.
Çobaniye.
Ya baba.
Evet, bu arada Fenerbahçeliyiz tabii ki, görüldüğü üzere. Yani bir fanatikliğimiz yok. Her takım bizim takımımız. Her futbolcu bizim kardeşimiz. Hepsini çok seviyoruz. Bir tarafımız da Erzurum'da olduğu için
Baba.
Erzurumspor'u da canı gönülden destekliyoruz bu arada.
Onu, onu halamlara at.
Az sonra Köyde bir evimiz var. O evin bahçesindeki kangal köpeklerimizin yanına da gideceğiz. Onları da çekeceğiz. Bu arada sayılarını tekrar sayıyoruz ki yolda kaybolan, yolda kalan herhangi bir kuzumuz, koyunumuz olmasın. Sayım yaptığımız esnada küçük bir mola veriyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Koyunlarımızın ve kuzularımızın sayıları tam. Dediğim gibi kırk tane koyunumuz anaç. Bir adet de içeride, şu anda görmüyorsunuz. Kuzu içeride. kırk adet koyunumuz, otuz dokuz adet de kuzumuz var. Kuzularımız ortalama bir iki aylık. Evet, biz ufak ufak kangallarımızın yanına gidelim. Onlara da bakalım. Normal şartlarda bizi yaklaştırmazlar pek kendilerine ama şu anda karınlarını doyurdukları için hiç umurlarında değil.